Geldik efendim mutlak değerin 5. testine. Large testteyiz. Zorluk seviyesi large olacak arkadaşlar. Ve testimiz ciddi anlamda ÖSYM eğer sana mutlak değer konusuyla alakalı zor bir soru sormak isterse işte böyle sorular sorabilir mantalitesiyle hazırlanan testler arkadaşlar, sorular. O yüzden pür dikkat çözümlere odaklanmanızı rica ediyorum sizlerden. Eğer hazırsanız, abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz, çayınızı kahvenizi aldıysanız inşallah video esnasında unutmam içmeyi. Eğer aldıysanız, her şey hazırsa, ders verimli geçerse de ufak da bir yorum atarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Geçebiliriz dersimize. Evet, şöyle birinci sorumuzu açalım. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere mutlak x artı x artı y eşittir 12 falan filan burada verilmiş. Mutlak değer y eksi mutlak değer x bize soruluyor. Tamam, sorulabilir. Burada hem x'in sıfırdan büyük mü küçük mü, hem y'nin sıfırdan büyük mü küçük mü olduğunu bilmediğimiz için abi bizim bütün varyasyonları denememiz gerekiyor. Bir, ilk olarak diyeceğim ki x sıfırdan büyük olsun ve y de sıfırdan büyük olsun diyeceğim. 2, x sıfırdan büyük olsun ve y sıfırdan küçük olsun diyeceğim. 3, x sıfırdan küçük olsun ve y sıfırdan büyük olsun diyeceğim. Dördüncü olarak da x sıfırdan küçük olsun ve y de sıfırdan küçük olsun diyeceğim. Şimdi ilkine bakacak olursak nereye? Şuraya. X'in de sıfırdan büyük olduğu senaryoya bakıyoruz şimdi, tamam mı? Hocam şimdi ben burada x sıfırdan büyükse şuranın dışarı x diye çıkacağını biliyorum. Dolayısıyla buradan 2x gelir. Artı y'miz var, eşittir 12 olur. Y de sıfırdan büyükse burası artı y diye çıkar. Y'den y çıktı 0. Üstüne bir de x var. X eşittir 16 geldi. Eğer x 16 ise şurada yerine yazdın. 32 artı y eşittir 12 dedin. Buradan y eşittir eksi 20 geldi. Ama bu başlangıçtaki kabulümüzde çelişti. Y sıfırdan büyük olsun diye kabul ettik, çıktık yola. Ama y'yi eksi 20 bulduk. Demek ki böyle bir ihtimal söz konusu değil. Yani ikisinin de pozitif olduğu bir dünya yok arkadaşlar. Peki geldim buraya. X sıfırdan büyükse yine 2x artı y olacak burası. Eşittir 12. Y sıfırdan küçükse şu kısım eksi y olarak çıkacak. Şurada eksi 2y olacak. Eksi 2y artı x'imiz var, eşittir 16 dedik. Buradan x ve y bulunabilir. Nasıl bulacağız? Hocam şunu 2 ile çarpalım. 4x artı 2y eşittir 24 olsun. Sonra bu ikisini toplayalım. X ile 4x'i topladın, 5x geldi. Eksi 2y ile artı 2y gitti. Burayı toplarsan 40 yapar. X kaçmış? 8. X 8 ise şurası 16'dır. Demek ki y'nin eksi 4 olması gerekiyor. Peki bu başlangıçtaki kabulümüzde falan çelişiyor mu? Hayır. X'i sıfırdan büyük demiştin, 8 buldun. Y'ye sıfırdan küçük demiştin, eksi 4 buldun. Çelişmiyor. Demek ki x 8 ve y eksi 4 olabiliyor.
Ki zaten ifadesinin değeri kaçtır dediğine göre bu bize doğru sonucu verecek. Yani y'nin mutlak değeri 4, x'in mutlak değeri 8, 4'ten 8'i çıkardın eksi 4. Dolayısıyla cevabında A seçeneği. Kaçtır diye sorduğu için, yani kaç olabilir diye sormuş olsaydı veya bu ifadenin alabileceği değerlerin toplamı falan sorulmuş olsaydı ben buna devam ederdim daha çözmeye. Hepsini çözerdim. Ama kaçtır dediğine göre burada bulacağın ilk mantıklı tutarlı cevapta işaretleme yapabilirsin. Doğru cevaba da A diyebilirsin. Geldim 2'ye. Bir yayın evinin sattığı matematik, fizik ve kimya soru bankalarının maliyet fiyatları sırasıyla 180, 140 ve A liradır. Şimdi matematik 180 liraymış, fizik 140 liraymış, kimya da A liraymış. Yayın evi bu üç kitabı set olarak satmaya karar vermiş. Bir set kitap bir matematik kitabının maliyet fiyatının iki katından 150 fazlası. Şimdi şöyle, matematik kitabının maliyet fiyatı 180'di. Bunun iki katı 360 yapar. 360'a 150 eklersen 510 gelir. Yani bir set üçü, tamam mı? Neymiş? 510 TL'ymiş. Ne bu? Bir set kitabın, bir set kitap, bir matematik kitabının maliyet fiyatının bu kadar satılıyormuş. Yani bu satış fiyatı. Setin satış fiyatı. Pekala. Yayın evi kar ediyormuş. 510 liraya kar ediliyor arkadaşlar. Tamam. Bu bir. Bir fizik kitabının 3 katının 50 lira eksiğine satılırsa, yine set diyorum. Set. Fizik kitabı 140'tı. Bunu 3'e katlarsan 420 gelir. 50 lira eksiği de 420'den 50 çıkardın 370. 370 TL'ye satılırsa, satış fiyatı bu olursa o zaman zarar ediyor. Şimdi burada zararımız var. Burada karımız var. Tamam. Buna göre bir kimya kitabının maliyetinin alabileceği tüm değerleri ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor bize. Şimdi A için soruluyor. A için. Öncelikle 180, 140 daha kaç yapıyor? Hocam 320 yapıyor. Tamam. 320'ye bir de A eklediğimiz zaman bu zaten mal ettiğimiz fiyat. Ve bu fiyatın 370'ten daha fazla olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü 370'e satarsak zarar edeceğiz. O halde ben bunun 370'ten fazla olduğunu biliyorum ama 510'dan da eksik olduğunu biliyorum. Çünkü oradan kar ediyoruz. O halde her üçünden de 320 çıkarırsam 50 küçüktür A, o da küçüktür. Buradan 320 çıkarsa 190 gelir.
A'mız 50 ile 190 arasında. Ben bunları mutlak değerli eşitsizlik olarak şıklarda gördüğüm üzere nasıl hesap ediyordum? Hocam tam ortadaki sayıyı bulacağız. Bunun için de 190 ile 50'yi toplarsın 240, 2'ye bölersin 120 gelir. A'nın 120'ye olan uzaklığı küçüktür diyeceksin. 120'nin 50'ye veya 190'a uzaklığı, yani 70'ten diyeceksin. A eksi 120'nin mutlak değeri küçüktür 70 bize cevabın ta kendisini verir. Tam olarak ÖSYM'nin sevdiği senaryolarda bir soru arkadaşlar. Haberiniz olsun, işareti patlatın. Geldik 3'e. Birbirinden farklı A, B, C sayılarının sayı doğrusundaki yerleri için aşağıdakiler biliniyor. B sayısıyla C sayısının 2'ye uzaklıkları eşittir. Şimdi o zaman şöyle. Birbirinden farklı diyor ya. 2 mesela şurada olsun. Tamam. B ile C'nin 2'ye uzaklıkları eşitse mesela B buradaysa şöyle yazdım, şöyle yazdım. C de buradadır hocam diyebilirim ya da tam tersi. Küçük c büyük B olabilir. A sayısıyla B sayısının eksi 1'e uzaklıkları da eşitmiş. Şimdi o halde ben diyeyim ki hocam şurası örnek veriyorum eksi 1 ise şunu şöyle uzattım. Tamam. Biraz daha dengeli uzatalım. Şunu şöyle uzattık ve A sayısını nereye koyacağız? Hocam A sayısı da şurada bir yerdedir. Çünkü şuradaki ve şuradaki mesafe de birbirine eşitmiş. A sayısının C sayısına uzaklığı kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben şuradaki mesafeye x, şuradaki mesafeye y dersem burası y olur, burası da x olur. Ve sen şurada eksi 1 ile 2 arasındaki mesafenin, yani 3 birimlik mesafenin aslında x artı y'ye eşit olduğunu gördün. A ile C arasındaki mesafe 2x artı 2y olduğuna göre 2'ye katlarsın. 2x artı 2y de 6'yı verir bize. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkında verilmiş olur. Geldik 4'e. Ankara ve Erzurum'daki hava sıcaklıkları bir ay boyunca not ediliyor. Bu süre boyunca Ankara'daki herhangi bir günde hava sıcaklığı x, herhangi bir günde x, Erzurum'da da y'ymiş. X için şu değer aralığı veriliyor. X'in 4'e olan uzaklığı ondan küçük veya eşitmiş. Bak bunu bu şekilde eşitsizlikle çözmek zorunda değilsin. Şöyle dersin. Hocam burası 4 ise eğer 10 birimden daha küçük veya eşitse 14'ten daha küçük veya eşittir. Bundan 10 çıkar. Eksi 6'dan da daha büyük veya eşittir diyeceksin. İşte karşınızda Ankara'nın sıcaklık değer aralığı eksi 6 ile 14 aralığındaymış. Daha sonrasında Erzurum için de y'nin eksi 10'a olan uzaklığı. Çünkü eksi 10'u çıkarmış orada. Y eksi eksi 10. Demek ki eksi 10'u şuraya yazdım. 2'ymiş. 2'den küçük veya eşitmiş. O zaman şurada diyeceksin ki hocam şurada eksi 8 var. Şurada eksi 12 var. Demek ki Erzurum'daki hava sıcaklığı da bu aralıktaymış diyeceksin. Tamam. Bu süre boyunca iki şehir arasındaki herhangi bir gün hava sıcaklıkları toplamı A olduğuna göre A'nın alabileceği tüm değerleri ifade eden eşitsizlik hangisidir? Şimdi Ankara neydi? Eksi 6 küçük veya eşittir. X demiştik ona. O da küçük veya eşittir 14'tü. Erzurum neydi? Eksi 12 küçük veya eşittir Y. O da küçük veya eşittir eksi 8'di. Sen bunları toplayacaksın. Topla demiş. A'yı bulacaksın demiş. E tamam. Her birinde eşitlik olduğuna göre ben buraya da eşitliği çakarım. Eksi 6 ile eksi 12'nin toplamı eksi 18 yapar. 14 ile eksi 8'in toplamı da 6 yapar. Ben bunu mutlak değerli eşitsizlik olarak nasıl ifade ederim? Şıklarda öyle istemiş çünkü. Hocam tam ortadaki sayıyı bulacağız. İkisini topladım. Eksi 12 2'ye böldüm. Eksi 6 geldi. A'nın eksi 6'ya olan uzaklığı küçük veya eşittir diyeceğim. Eksi 6'ya olduğuna göre aralarındaki mesafe, yani eksi 6'nın 6'ya veya eksi 18'e olan mesafesi 12'dir. O halde ben burayı a artı 6'nın mutlak değeri küçük veya eşittir 12 diye yazarım. Bu da benim cevabım olmak zorunda. Hemen şıklarda bulacağız bunu da. Bak bu da B seçeneğinde verilmiş sevgili gençler. Dördüncü sorumuzu da çözdüğümüze göre artık geçiş yapabiliriz 5'e. X artı 1'in mutlak değeri eksi 3'ün de mutlak değeri eşittir k. Bu denklemin birbirinden farklı 4 tane kökü vardır. Buna göre k'nın alabileceği tam sayı değerlerinin bizden toplamı soruluyor. Tamam. Şimdi öncelikle 4 tane değer bulacağız ya. 4 değer nasıl oluşur? Şimdi öncelikle hocam şöyle diyelim. En dışarıda bir mutlak değer var. Bu mutlak değer dediğimiz ifadeyi ortadan kaldırırsak mutlak değer x artı 1 eksi 3 eşittir ya k'dır diyeceksin ya da mutlak değer x artı 1 eksi 3 eşittir eksi k'dır diyeceksin. Bu durumda x artı 1'in mutlak değeri eşittir k artı 3 gelir. Buradan da x artı 1'in mutlak değeri eksi k artı 3 gelir. Şimdi dikkat et. Dikkat et. Diyorum ki şuradan eğer karşı taraf, yani şu taraf, şundan bahsediyorum. Sıfırdan farklı olmaz. Çünkü orası sıfır olursa buradan bir tane kök gelir. Burası sıfır olursa yine buradan bir tane kök gelir. Demek ki sıfır olmamalı. O halde negatif zaten olamaz. Demek ki burası kesinlikle pozitif. Ve burası da pozitif. İki tane buradan gelsin. İki tane buradan kök gelsin. Böylelikle toplam 4 tane kökümüz oluşsun. Madem öyle ben diyorum ki k artı 3 pozitifse k eksi 3'ten büyüktür. Eksi k artı 3 pozitifse demek ki k 3'ten daha küçüktür. Böylelikle eksi 3 küçüktür k, o da küçüktür 3 diyeceğiz. K değerlerinin toplamı bize soruluyor. Toplamı soruluyorsa da hocam ben burada eksi 2 var, eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var. Zaten simetrik de bir aralık. Doğru mu? Ben bunların toplamı diyeceğim değil mi? Hocam bunları toplarsan 0 yapar. Ama 0 şıklarda yok. Ne alt yiyeceksin o zaman? Şuna dikkat edeceğim. Öncelikle şuradaki k değerimiz, burası bir mutlak değer olduğuna göre buradaki k değerimiz negatif zaten olamaz. Negatif olamıyorsa aha bunlar gider. Şunları toplayabilirsin, 0 zaten etkisiz. Bunları toplarsan da 3 gelir. Doğru cevap da B seçeneği olur sevgili arkadaşlar. 98. sayfamızdayız. 6. soru. Hız limiti aşımının cezası hızın ne kadar aşıldığına bağlı olarak değişir. Çay içmeyi unuttum.
Bir bölge için belirlenen maksimum hız sevgili arkadaşlar %10 ile %30 arasındaki %30 da dahil aşılırsa 2168 lira. %30 ile %50 arasında aşılırsa 4512. %50 ve üstünde aşılırsa 9268 lira ceza ödeniyormuş. Hız sınırının saatte 70 kilometre olduğu bir yerde 4512 lira ceza yiyen. 4512 lira ceza yediyse bu hız sınırını %30'da %50 arasında aşmıştır demektir bu. Şimdi %30 dahil nereye dahil? Buraya. O zaman burası %30'dan daha büyük. %30'undan daha büyük. Neyin? 70'in. 70'in %30 fazlasına bakacağız o zaman. 70'in %30 fazlasını 130 bölü yüzde çarparak elde edersin. Demek ki buradaki hızımıza x dersek eğer, bu %50 ve üstü, %50 buraya dahil olduğuna göre demek ki %50'si de buraya dahil değil. 70'in %50 fazlasından da küçük olacak demek ki. O yüzden bunu da bu şekilde yazdık. Şuradaki sıfırları bir yok edebilirsin hocam. Tamam. Şuradaki sıfırla şuradaki sıfırı ve buradaki sıfırla buradaki sıfırı da yok ettin. 7 kere 13 kaç geldi? 91. Küçüktür x, o da küçüktür. 7 kere 15 kaç? 105 yapar hocam o da. 91 ile 105 arasındaymış. Tamam, güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Bunu ifade eden eşitsizlik hangisi diye soruluyor. Hocam 91 ile 105'in tam ortasındaki sayıyı bulurum. Toplarsam 196 gelir. 2'ye bölersem 98 gelir. Demek ki x'in 98 olan uzaklığı diyeceğiz. Küçüktür 98'in 91'e veya 105'e olan uzaklığı. Yani 7 diyeceksin. Bu da bize A şıkkını gösterecek. Doğru cevap A seçeneği olmuş oldu. Hocam bunu da ÖSYM sever böyle senaryoları. Dolayısıyla bir işaret koy. Daha sonrasında kritik sorular kampında bunları çözeceğim ben size. Tamam. Devam. 7. Bir A gerçel sayısının alabileceği tüm değerlerin kümesi aşağıdaki sayı doğrusunda boyalı olarak göstermiş. Ha, bu tarafta ve bu taraftaymış. Boyalı bölgedeki değerlerin kümesi ile bu eşitsizliğin çözüm kümesi aynıysa demek ki bunu çözünce burası geliyor. Yani kırmızı bölge geliyor. K artı M kaçtır diye soruluyor. Bak, eksi 2 ile 4'ün tam ortasındaki sayıyı bulur musun lütfen? Topla 2'ye böl 1. Değil mi? O halde diyorum ki x'in 1'e olan uzaklığı 4 ve 2 dahil olduğuna göre büyük veya eşittir. Bunun buraya olan uzaklığı kaç? 3. Buraya olan uzaklığı kaç? 3. Demek ki 3'ten büyük veya eşitmiş diyeceğim. Ki bu da x artı k büyük veya eşittir m değil miydi? Evet. O halde diyoruz ki hocam m 3'müş. K da buradaki eksi 1'miş. M3 bu da eksi 1 ise bunları toplarsan 2 gelir. Doğru cevap da C şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Yani 7. sorumuzun cevabı da neymiş? 7'nin cevabı C'ymiş diyebiliriz. Şimdi 8. soru yanlış hatırlamıyorsam sağ üst taraftaydı. Aynen oraya geçelim.
Bakalım soruya. Bir tabloyu inceleyen Çağan tablonun yaşıyla kendi yaşının farkının 63 olduğunu fark etmiş. Yani tabloyla kendisinin arasındaki yaş farkı neymiş? 63. Yaşı Çağan'ın yaşının 4 katı olan dedesi ise tabloya bakmış ve Çağan'a demiş ki bu tabloyla benim yaşımın farkı 3. Buna göre tablonun yaşı bu değerlerden hangileri olabilir diye sormuş. Şimdi şöyle Çağan'ın yaşına x diyelim. Bu Çağan. Ama bir yaş problemi gibi de karşımıza çıkabiliyor bak bu mutlak değer. Dikkat ettiysen. Ki ben hep bağırıyorum. Ne diyorum? Abi diyorum ki problem tamam, 13-14 tane direkt olarak problem kazanımıyla alakalı soru çıkıyor. Ama mutlak değeriydi, üslü sayısıydı, köklü sayısıydı. Bunları da problemleştirilmiş biçimde çıkıyor. Yani sen aslında diyorsun ki 13 tane problem çıktı bu sene çok. Lan yalan. Aslında 21-22 tane problem çıkıyor. Haberin yok. Ona dikkat et. Çağan x yaşına dedim. Abi o zaman tablonun yaşı ne olur? Eğer tablonun yaşı Çağan'dan büyükse tabii doğal olarak x artı 63 olur. Dedeye geldim. Dede aslında 4x yaşında. Ama dedenin şöyle bir söylemi var. Dede diyor ki, la diyor bu tabloyla benim yaşımın farkı 3. Tablo buydu. Demek ki bu tablo ya x artı 60 yaşında ya da bu tablo x artı 66 yaşında. O zaman diyeceksin ki hocam bu 4x ya buna eşittir ya da buna eşittir. Yazalım. 4x eşittir x artı 60. Buradan 3x eşittir 60. Buradan x eşittir 20 gelir. Ya da 4x eşittir x artı 66 dersin. Buradan 3x eşittir 66. X eşittir 22 dersin. Bize tablonun yaşı sorulmuştu. Tablonun yaşı x artı 63'tü. Şimdi x artı 63 ise sen x'i 20 buldun ya, 20 ekle 83 olabilir tablonun yaşı. Ya da 22 bulmuştun, 22 ekle 85 olabilir. Yani 83 ve 85 olabiliyor. 81 onu bulamadık. O halde bizim doğru cevabımız neymiş? 1 ve 2. Yani cevap C seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz. Geldik 9'a. Sayı doğrusu üzerinde A ve B noktaları gösterilmiş, işaretlenmiş. Bu sayı doğrusu üzerinde B sayısına olan uzaklığı A sayısına olan uzaklığının yarısı olan sayılar işaretleniyor. Mesela işaretlemeye çalışalım. Şöyle diyelim. Mesela bu sayı B sayısının sağ tarafında olursa eğer, ben diyorum ki şöyle yapayım. Burası hocam M birim olsun. Şuraya da şöyle bizim sayıyı gösterdim. X dedim. Burası da M olmak zorundadır dedim. Neden? Çünkü hocam bu X'in A'ya olan uzaklığı 2M olmuş oldu. X'in B'ye olan uzaklığı bunun yarısı olan M olmuş olur. Doğru mu? Ha, süper oldu bak. Tamam. Güzel. Bizim sayımız burada olabilir o zaman. Burada olabilir. Hatta şöyle işaretledim. Bizim sayı burada olabilir. Peki başka nerede olabilir? Hocam A ile B'nin ortasında da olabilir. Nasıl yani? Şöyle. Mesela ben burada burayı 3 eşit parçaya bölsem. Şuraya x desem. Böylelikle ne olur biliyor musun? Bak. Şurası eğer k ise Şurası 2K olur. X'in A'ya olan uzaklığı 2K iken B'ye olan uzaklığı bunun yarısı olan K. Süper. Bak süper oldu. Muhteşem oldu. Hatta ve hatta ben şu M'leri sileyim. Tamam, 2M'yi de sileyim. Ha, burayı da sileyim. Diyorum ki bak şuradaki mesafe ne, 3K mı? Şurası 3K. Hocam o zaman şurası da 3K idi ya hani. Değil mi? O zaman bizden neresi isteniyor? A ve B noktaları arasındaki uzaklık isteniyor. A ile B noktaları arasındaki uzaklık neresi hocam? Hocam şurası işte. Yani 3K mı isteniyor? Evet. Şimdi bize 3K kaçtır diye soruluyor. Bu bir cepte. Bir de şunu vermiş. İşaretlenen sayılar. Yani şuradaki x ile şuradaki x arasındaki mesafe. Hocam burası K idi. Şurası da 3K idi. Yani 4K. 4K kaçmış? Hocam 4K 3'müş. O zaman K kaçtır? Hocam 3 bölü 4'tür. Bizden ne isteniyordu? Bu. 3 kere 3 bölü 4. Cevap 9 bölü 4. Bitti mi? Bitti. Doğru cevap B şıkkı oldu. ÖSYM'de buna benzer bir soru çıkmıştı daha öncesinde. Benzer bir soru. Dolayısıyla arkadaşlar işaretleyin. ÖSYM mutlak değer olsun, üslü sayı olsun, köklü sayı olsun, eşitsizlik olsun. Benzer sorular sormayı seviyor, haberiniz olsun. Bak benden size söylemesi. Ve son sorumuz. A ve B tam sayılar. 3A artı B'nin mutlak değeri, 3A artı B eksi 1'in mutlak değeri ve A eksi 2'nin mutlak değeri. Bunların toplamı 1'miş. B'nin alabileceği değerlerin toplamı. Bir kere şuradaki 3A artı B dediğimiz muhabbet var ya. Şimdi ben buraya x dersem eğer şuna. Bak burada da görüyorum aynı şeyi. Bir x'imiz var. Bir de x eksi 1'in mutlak değeri var. Tamam. Bir de ekstradan a eksi 2 diye bir şey var. Toplayınca da bunlar 1 geliyor. Hocam şunun örnek veriyorum. X 1 bölü 2 olsa burası eksi 1 bölü 2 olacak. 1 çıkarınca. Ama mutlak değerleri olduğu için toplayınca 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 1 yapacak. Burada da 1 var, ona dikkat et. Mesela 1 bölü 3 olsun. 1 çıkarırsan eksi 2 bölü 3 gelir. Gene bunların mutlak değerlerini toplayınca gene 1 gelecek. Hocam 0 olsun. Eksi 1 olacak. Mutlak değerlerini toplayınca yine 1 gelecek. Yani her halükarda burası 0 olmak zorunda. O zaman A kaçtır? 2. Güzel. A dediğimiz şey 2 ise getirdim şurada yerine yazdım. 6 artı B'nin mutlak değeri artı, getirdin şurada yerine yazdın. 6 artı B eksi 1, yani 6 artı B'nin mutlak değeri artı 5 artı B'nin mutlak değeri toplamı neymiş? 1. Güzel. B'nin alabileceği değerlerin toplamı soruluyor bize. Nasıl yapacağız şimdi? Hocam örnek veriyorum. Şimdi burada şöyle düşünelim. Bunların ikisinin arasındaki fark 1'di. Değil mi? Ama bak aması var. Ben x'i, şuradaki x'i 1'den daha büyük seçtiğim anda mesela ne? 1,1. Bundan 1 çıkar 0,1. Topla bunları. Hocam şurası zaten 1,2 yapıyor. Yani 1'i geçiyor. Demek ki bizim şuradaki ve şuradaki ifademiz, yani az önce x dediğimiz ifade 1'den küçük veya eşit olmalı. Bak eşit olabilir. Buraya 1 de burası 0 olur. Topla gene 1 gelir. O halde diyorum ki 6 artı b kesinlikle 1'den küçük veya eşittir. E hocam aynı şey eksi 1 içinde evet eksi 1 içinde geçerli. O zaman eksi 1'den de büyük veya. Şimdi b'yi yalnız bırakmak için ne yaparsın? Hocam 6 çıkarırım. Çıkar. Eksi 7 küçük veya eşittir b. O da küçük veya eşittir eksi 5. Burada b eksi 7, eksi 6 ve eksi 5'i alabilir. Değil mi? Ve işte bunların da nesi sorulmuş? B'nin alabileceği değerler diye toplamı sorulmuş. E tamam. Ben bunları toplayacak olursam eğer eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 18 yapar. E hocam eksi 18 değil, cevap eksi 11'miş. Neden? Şimdi onu düşünelim. Onu düşünelim. Yani bu eksi 7'yi saymıyor aslına bakarsan. Eksi 6 ile eksi 5'i toplamış, değil mi? Eksi 11 demiş. Eksi 7 niye olmuyor onu düşünelim. Eksi 7 olduğu takdirde B. Şurası ne geliyor? Hocam eksi 1 geliyor işte. Şurası ne geliyor B eksi 7 olursa? Hocam burası biraz sıkıntılı. Çünkü burası eksi 2 geliyor ve mutlak değerlerini topladığımız takdirde 3 geliyor. He, olmuyor. Eksi 6'da hocam o oluyor. Burası 0, burası eksi 1 oluyor. Eksi 5'te hocam burası 1, burası 0 oluyor. Oluyor. Güzel. O halde ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada B'nin alabileceği tam sayıların eksi 6 ve eksi 5 olduğunu, toplamlarında eksi 11 olması gerektiğini gördük. Doğru cevabı da bunlar dedik. Evet, böylelikle artık videomuzun, dersimizin sonuna geldik. Large Test 5'i çözdük. Şimdi sırada sevgili arkadaşlar üslü sayılar testimiz var. Haberiniz olsun, 5 tane testimizi bitirdik artık. Tüm seviyelerdeki mutlak değer sorularının tamamını çözdük. Şimdi sırada üslü sayıların small testi var. O dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.